Evet. Biz base'e
Yüzler güldü dönünce üçlü. Bizdeki müdahaleler çok güçlü. Satır attım, bıçak attım, saldırdım. Yaklaşmayın, kafam düştü. Estim parayla, gönder gelsin sırayla. Ey siktim bir ayla, tur bindirdim süratla.
Patlar bu silahlar, sen saklan katlan, kanlar aktı selpaktan. Gözler sisli, çektim dumandan, siktim kral anlamam kuraldan. Altı paslı kill vurdum oldu gol, hala gerosi sanma para bol. İstanbul life büyük metropol, hızlı bir yaşam sonuç karakol ey.
Şehre çöker giys, yoktur alayına diz ey. Odam dolu smoke değil, Burak Greenpeace ey. Fikirleri yoksa da yorumları var. Sorun değilsin, büyük sorunlarım var.
Kılıcı çektim kınından, get the fuck out of yolumdan. Geçtim solundan, otur biraz soluklan. Ey. Duman duman duman, kafam şu an darma duman. Ey. Benim kural koyan hayatınız yalan dolan.
Çok yüksekteyim, para olsun köpeğin. Ya hapis ya mezar sonu dedin yerinde deyim. Mahalledeyim, söyleyin halledeyim. Yansın İstanbul bebek, hedef göster ateş edeyim.
Hedef gösterin ratata, patlattım kurşun ardarda. Tüm goller gelecek bassan rahat ol, olsak bile deplasmanda. Köpeğine taklaşma çok kasma, bilmiyorum kaç yaşta. Üstüm boş hepsi kafamda, eşehirde şeklim maganda. Kılıcı çektim kınından, get the fuck out of yolumdan. Solundan, otur biraz soluklan. Duman duman duman, kafam şu an darma duman. Benim kural koyan hayatınız yalan dolan.
It's a bad soul in my mind, yeah. All the dead bodies left behind, yeah. Catch me if you can, yeah, catch me if you can. I'll be on the crip walk, catch me if you can.